Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Tartu şehir merkezine çok yakın olan bir parktan seslenmek istiyorum. Konumuz, konumuz havacılık yönetiminin diğer yönetim şekillerinden farkı. Hocam konuya girmeden önce şu etrafı bizi bir gezdirir misiniz derseniz hay hay. Arkadaşlar burası şehir merkezine çok yakın olan bir park yeri. Gördüğünüz gibi şehir içerisinde adeta bir cennet gibi bir yer. İşte buradan sizlere havacılık yönetiminin farkını anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar birinci faktör kurallar. Havacılık yönetiminde kurallar uluslararası düzeyde belirlenir, uluslararası düzeyde çerçevesi çizilir, tavsiyeler oluşturulur. Ancak ulusal düzeyde uygulamaya konur. Bundan dolayıdır ki ulusal ve uluslararası düzeyde iletişim, koordinasyon, destek ve kontrol mekanizması çok gelişmiştir. Arkadaşlar havacılık yönetiminde yöneticiler sadece genele değil detaya da sahip olmalıdır. Havacılıkta şöyle bir kabul vardır, şeytan detayda gizlidir denilerek detaya, en ince teknik detaya kadar bilgi edinilmesi ve onun takip edilmesi gereklidir. Hocam ne gerek var bu kadar detaya derseniz arkadaşlar uçuş emniyeti. Uçuş emniyeti matematikteki sıfır gibidir. Yani karşısına gelen her rakamı yutar. Uçuş emniyeti ile ilgili öncelik konusunda hiçbir unsur, para, maliyet, insan rahatlığı gibi hiçbir unsur yarışamaz. Uçuş emniyeti her zaman birinci önceliklidir. Havacılık yönetiminde kriz yönetimi ve barış yönetimi eşit değerdedir. Kriz yönetiminin esasları, prensipleri ve sorumluluklar, yetkiler barış döneminde belirlenir, kriz döneminde vakit kaybetmeksizin uygulanır. Uçuş organizasyonunda çalışan, havacılık yönetiminde çalışan, uçuşu destekleyen bakım birimleri, uçuş birimleri, kullanılan malzemeler, kullanılan ekipmanlar, kullanılan bilgiler hepsi sertifikalandırılır ve sıkı bir kontrol altındadır. Arkadaşlar bunun anlamı nedir biliyor musunuz? Bunun anlamı şudur. Uçağa binen, uçağı kullanan, uçağı destekleyen herkes, uçakta kullanılan her malzeme, bunların bakımında veya ölçümünde kullanılan her ekipman sertifikalıdır. Hocam amma da abarttın diyorsanız bir şey daha unuttum, onu da söyleyeyim sizlere. Nedir o? Şu da, o da şudur. Uçağın imal edilmesi tasarlanırken, yani imal edilmesi hayal edilirken dahi hayaller, yani tasarım, tasarımın üretime geçmesi, üretim hattı, üretimden sonra kullanılması da kontrol altındadır. Yani hocam şunu mu demek istiyorsunuz? Havacılıkta sürekli değişim, gelişim ve emniyet vardır arkadaşlar. Havacılık durağan değil, sürekli kendini kendini yenileyen, kendine yeni hedefler çizen, geleceğimizi şekillendirecek olan bir alandır. Arkadaşlar söylemeyi unutuyordum.
Havacılık yönetiminin diğer yönetim şekillerinden farkını açıklayan iki tane de videom var. Biri Türkçe, biri İngilizce. Onlar da e, derslerde kullanılacak şekilde hazırlandı. Doğrudan kullanabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Emniyetli uçuşlar diliyorum arkadaşlar.